Evet sevgili Parantez dinleyicileri, yine konuklarımızla baş başa sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi Akyazı Belediye Başkan Adayı Sayın Selman Demirtaş. İlk önce hoş geldiniz diyorum Sayın Selman Bey.
Hoş bulduk.
Önce klasik sorumuz artık adetten oldu. Kendinizi tanıtır mısınız diye halkımız sizi tanısın.
Evet, e, öncelikle bizleri radyoları başında dinleyen Sakaryalılara hayırlı akşamlar diliyorum. Radyonet'e de bu imkanı verdiği için teşekkür ediyorum. Selman Demirtaş, bin dokuz yüz seksen Akyazı doğumluyum. İlkokulu Akyazı Cumhuriyet İlkokulu'nda, liseyi Akyazı İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Özel sektörde değişik görevlerde bulundum. İşletme yöneticiliği ve son beş yılda eczacı teknisyeni olarak çalıştım. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Refah Partisi, Fazilet Partisi döneminde Gençlik Kolları üyeliği, Saadet Partisi Kurucu Gençlik Kolları Başkanlığı, İlçe Yönetim Kurulu üyeliği ve son iki yıldır da ilçe başkanlığı görevini yürütüyordum. otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak yerel seçimlerde teşkilatım tarafından Akyazı Belediye Başkan adayı olarak gösterildim.
Evet başkanım, yerel seçimler derken Akyazı'nın özellikle Saadet Partisi açısından çok önemli bir yeri var. iki bin dokuz yerel seçimlerinde Saadet Partisi'nin birinci çıktığı söylendi. Daha sonra AK Parti itiraz etti. Sonra seçimler iptal oldu. Siz bu kısa sürede, süreçte neler yaşandı? Bunlardan kısaca bahseder misiniz yeni yerel seçimlere girmeden önce?
Evet, e, o seçimlerde e, Saadet Partisi olarak biz e, hızlı bir çalışmayla birlikte Akyazı'da seçimden galip olarak ayrılmıştık. Ancak e, bir sandıkta yapılan hatadan dolayı e, seçim aleyhimize sonuçlanmış gibi göründü üç oy farkla. Aslında biz seçimi almıştık. Bir sandıkta e, oyların belediye meclis üyesi oylarının belediye başkanlığına, belediye başkanlığı oylarının da belediye meclisine yazılması nedeniyle böyle bir mağduriyet yaşadık. E, bu konuda gerekli itirazlar yapıldı. Sandıklar sayılıyordu. Bütün sandıklar sayıma alınmıştı. Daha sonra yapılan itirazlar neticesinde sayım durduruldu ve Yüksek Seçim Kurulu seçimin tekrar edilmesi yönünde bir karar verdi. E, bu şekilde bugünlere gelindi.
Başkanım, o dönemki adayınız şu anda AK Parti'ye geçti. Bu size herhangi bir güç kaybettirir mi? Nasıl karşılıyorsunuz bunu?
Evet, herkesin kişisel tercihine saygı duyuyoruz. Biz Saadet Partisi olarak Akyazı'da güçlü bir teşkilat yapılanmasına sahibiz.
Seçim arefesinde hemen çalışmalarımıza tekrar başladık. Teşkilatlarımızdaki eksiklikleri giderdik. Bugün itibariyle yine Akyazı'da güçlü bir teşkilatlanma yapısına sahibiz. İnşallah biz çalışırsak, kendimizi güzel bir şekilde ifade edersek çok fazla bu tip şeylerin bizi etkilemeyeceğini düşünüyoruz. Biz hazırız, gerekli çalışmaları yapıyoruz. İnşallah bu seçimlerden Akyazı'da galip olarak ayrılacağımızı ümit ediyoruz.
Başkanım bir hedefiniz falan var mı? Mesela iki bin dokuzdaki oy oranını aşarız ya da yakalarız. iki bin dokuz havası var mı? Bir de onu sorayım teşkilatta.
Evet, teşkilatlarımızda iki bin dokuz havasının üzerinde bir hava var. Ee, yaşanan bazı şeyler bizim ümidimizi kırmadı, daha çok biledi. Teşkilat mensuplarımız bu seçime de iki bin dokuzda olduğunun çok daha üzerinde bir gayretle hazırlanıyorlar. Gerekli çalışmaları bu şekilde yürütüyoruz. Sürekli teşkilatlarımızda istişare halinde çalışmaları bu şekilde devam ettiriyoruz. Ee, o anlamda bir sıkıntımız yok.
Peki başkanım, sandıklarda az önce bahsettiğimiz sorunların yaşamaması için gerekli önlemleri de aldınız mı? Her şey hazır mı?
Evet, e, geçen seçimden sonra sandıklarımızda yeni güncellemeler yapıyoruz. Bütün sandık müşahitlerimizi yeniden e, aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Bu çalışmayı henüz tamamlamadık ama yüzde seksen oranında tamamlanmış sayabiliriz. Çalışmalarımız devam ediyor. Aynı e, şeyleri yaşamamak için sandık görevlilerimizi daha profesyonelce eğitimden geçirerek yapması gereken görevleri onlara eğitim programlarıyla aktarmaya çalışacağız. İnşallah aynı problemi bu seçimde yaşamayacağımıza inanıyorum.
Başkanım, Akyazı büyükşehir seçimleri için de bir kritik bölge. Büyükşehirle ilgili de çalışmalar yapıyor musunuz? Büyükşehir seçimlerindeki hedefiniz nedir Akyazı'da?
Evet, biz tabii seçim...
Daha aday belli değil ama sizin nezdinizde soralım.
Evet. Biz seçim büyükşehir ya da ilçe diye bir ayrım yapmadan Saadet Partisi teşkilatları olarak hem büyükşehir adayımızla birlikte hem ilçe teşkilatı ilçe adayıyla birlikte tek vücut halinde bu çalışmaları birlikte yürüteceğiz. İnşallah e, ilçede iddialı olduğumuz gibi büyükşehirde de Saadet Partisi'nin adayı belirlenmesinden sonra çalışmaları müştereken yürüteceğiz.
Başkanım gelelim artık Akyazı'ya. Akyazı'nın gördüğünüz en büyük sorunu nedir?
Akyazı'nın bizim iki yıllık ilçe başkanlığımız döneminde yaptığımız çalışmalarda edindiğimiz izlenime göre Akyazı'nın en büyük sorunu kurumlar arası iletişimsizlik. Ee, Akyazı üç kişinin ağzından çıkacak cümlelerle Akyazı'nın kaderi bunlara teslim edilmiş vaziyette.
Toplumsal anlamda insanların fikrinin alındığı, S T K'ların işin içine dahil edildiği bir yapı yok. Uzun yıllardır bu böyle devam ediyor. Bu anlayışın Akyazı'da artık sür-, sürdürülemeyeceğine inanıyoruz. Bizim de çıkış noktamız burasıdır. Genç bir ekiple birlikte, genç bir başkanla birlikte Akyazı'da bütün toplum kesimlerinin görüşlerini alarak muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları başkanları, hatta diğer siyasi partilerin ilçe başkanları, ilçe teşkilatları dahil Akyazı'yı bir konsensüs halinde yönetme niyetiyle, düşüncesiyle yola çıktık. Akyazı'da en büyük eksiklik olarak bunu görüyoruz. Fikir danışılmadan, projeler kamuoyunda tartışılmadan, kimsenin haberi olmadan ben yaptım oldu mantığıyla hareket ediliyor. Bu düşüncenin Akyazı'yı geri bıraktığını düşünüyoruz. İnşallah biz bu şekil bir yönetim anlayışıyla değil, halkımızı bir bütün olarak kucaklayan, bütün sivil toplum kuruluşlarının düşüncelerini alan, onların fikirlerini değerlendiren ve birlikte harmanlayarak bir çalışma metodu ortaya koymaya çalışacağız.
Yani ben atıyorum C H P'li ya da T K P'li olsam size bir öneri getirsem dinler misiniz beni o zaman?
Evet, siyasi görüşünüzün, düşüncenizin hiçbir önemi yok bizim için. Bize getirilen her türlü toplum faydasına olumlu manada katkı sağlayacak her türlü öneriye, düşünceye açığız. E, mutlaka değerlendireceğiz.
Başkanım, gezilere başlamışsınızdır artık. Saadet Partisi çünkü teşkilatı bu konuda ünlü bir teşkilat. Hani seçim çalışmalarına en hızlı başlayan partidir. Halkın ilgisi nasıl başkanım size?
Halkın ilgisi e, gayet güzel. Bugün Akyazı sanayi esnafıyla buluştuk. Adaylığımız daha çok yeni açıklandı. O anlamda sahaya inmek için biraz bekledik. Ama bugün itibariyle Akyazı'da esnaf kesimiyle buluşmaya başladık. Aldığımız tepkiler çok olumlu. Yani e, diyebilirim ki bizim beklentilerimizin de üzerinde bir ilgiyle karşılaşıyoruz. İnşallah bu şekilde devam etmesini temenni ediyoruz.
Esnaf ne diyor başkanım size? Ne, neler, ne sıkıntılardan bahsetti?
Esnaf e, öncelikle kendilerinin siyasiler tarafından, özellikle ilçeyi yönetenler tarafından ziyaret edilmemesinden, sıkıntılarının, sorunlarının dinlem-, dinlenmemesinden şikayetçi. Her bölgenin kendine göre eksikleri var, talepleri var. Seçimden seçime yapılan ziyaretler olduğu konusunda esnafımız dertli. Biz Saadet Partisi teşkilatları olarak böyle bir anlayışta hiçbir zaman olmadık. Bizim için seçimler bittiği gün, ertesi günü bir diğer seçim için, bir diğer program için hazırlıklar başlar. Bunu da Akyazı halkı yakinen bilir. O anlamda biz yaptığımız ziyaretlerde bu tip şeylerle karşılaşmıyoruz, tepkilerle. Sürekli halkın yanında, arasında olan bir teşkilatız. Ama genel şikayet bu anlamda vatandaşımız sadece seçim zamanı hatırlanmaktan şikayetçi.
Başkanım, Akyazı bir tarım ilçesi. Daha çok tarımsal topraklara sahip bir ilçe. Akyazı'da yıllardır hep bir ziraat fakültesi isteği olur. Ya da benzer bir yüksekokul ziraatla ilgili. Siz bu tarımsal anlamda neler yapmayı planlıyorsunuz? Bir yüksekokul konusunda bir girişimleriniz olacak mı?
Evet, mevcut belediye başkanımızın da bu konuda e, bir girişimleri oldu. Ancak e, henüz neticelenmiş ya da projelendirilmiş bir şey yok. Biz de teşkilat olarak Akyazı'nın özellikle sizin de belirttiğiniz gibi tarımsal anlamda e, üretimi fazla, tarım kesimi fazla. Bu konuda e, önemli çalışmalar yapacağız, hazırlık yapıyoruz, projelendireceğiz bunları. Dünya Sağlık Örgütü e, önümüzdeki yirmi yıl içerisinde dünyada bir gıda kıtlığı yaşanacağını rapor etmiş. Bu konuda ülkeleri uyarıyor. Biz de tarım anlamında önemli üretimi olan ülkelerden bir tanesiyiz. Ancak son yıllarda e, bu anlamda bir gerileme söz konusu. Birçok tarım ürününü ithal eder duruma gelmişiz. Akyazı'da verimli topraklara sahip büyük ovalarımız var. Ancak üretim anlamında sıkıntı yaşanıyor. İnşallah çiftçilerimizle, tarım köylülerimizle birlikte e, bu konuları da istişare ederek bunları projelendireceğiz. Akyazı'nın mutlaka bir tarımsal sanayileşme konusunda adım atması gerekiyor. Bunu bir avantaja dönüştürebiliriz. Biz de bu konuda çalışmalarımızı hızlandıracağız.
Bir de yine tarımla devam edelim başkanım. Akyazı'nın aylalar, yaylalar da meşhur. Yaylalarla ilgili neler yapacaksınız?
Evet.
Özellikle yol sıkıntısı oluyor. Orada barınma sıkıntısı olur.
Evet, e, yayla turizmi bak- bakımından Akyazı zengin ilçelerden bir tanesi. Tabii buralarda da e, dediğiniz gibi yol anlamında, işte barınma anlamında sıkıntılar var. E, bu konuda da e, bir Akyazı'da bir bölgenin turizm alanı olarak ilan edilmesiyle ilgili e, bir çalışma yürütülüyor. E, biz de eğer Allah nasip eder de iş başına gelirsek inşallah bu konudaki çalışmaları hızlandıracağız. Biz de bu yayla turizmi konusunda gereken önemi göstereceğiz.
Başkanım, Akyazı'nın beklediği bir projelerden biri de jeotermal enerji. Bu konuda yine belediye girişimlerde baş kaldı. Büyük girişimler başlattı. Büyük yatırımlar, duyurular yaptı. Ancak henüz somutlaşmış bir adım yok. Özellikle son birkaç yıldır da bayağı bir sessizlik var bu konuda. Sizin bu konuda düşünceniz nedir? Devam edecek mi bu projeler? Yoksa rafa mı kaldıracaksınız eskiler başladı diye? Ne gibi düşünceniz var?
Evet, jeotermalle ilgili bir ruhsatlandırma problemi yaşandı Akyazı'da. Akyazı Belediyesi elinde bulunan ruhsatla ilgili gerekli işlemleri yapmadığından dolayı bu ruhsat hakkını kaybetti.
Ee, özel sektörden bazı müteşebbisler bu durumu fırsat bilerek ruhsatı e, onlar aldılar. Ve bu ruhsat bir şekilde şu an el değiştirmiş vaziyette. Bu konuda özel sektör tarafından bir yatırım yapılacağı söyleniyor. Şu an için e, Kuzuluk Belediyesi'nin elinde böyle bir e, ruhsat vardı. O da elindeki ruhsatı Büyükşehir Belediyesi'ne devretmiş vaziyette. E, biz de bu konuda yapabileceğimiz araştırma neticesinde yapabileceğimiz bir şey varsa, böyle bir imkan oluşursa jeotermalle ilgili ısıtma bakımından değil ancak tarım alanında kullanılabilir, seracılık alanında kullanılabilir. Isıtma bakımından Akyazı'da şu anda doğalgaz kullanımı yaygınlaşmaya başladı. Doğalgaz geldi Akyazı'mıza. Isıtma bakımından belki çok cazip olmayabilir konutları ısıtma bakımından, ancak dediğim gibi seracılık alanında kullanılabilir diye düşünüyoruz.
Böyle olursa da güzel bir sera kenti de olabilir.
Evet.
Evet başkanım, yine devam edelim. Şimdi jeotermal enerji, ben aynı zamanda da öğrenciyim. Bize hep şu anlatılır. Jeotermal enerjinin olduğu yerde mutlaka deprem fay hattı vardır. Deprem riski de vardır denir. Şimdi depremle ilgili siz neler yapacaksınız? İşte Akyazı'da kayıp son doksan dokuzda belki çok kayıp olmadı. Yani yıkım olmadı. Aynen bu mantıkla devam edecek. İşte deprem olmaz, yıkım olmaz. Yaradana bırakalım o korur mu denecek? Yoksa projeleriniz olacak mı? Önlemleriniz olacak mı?
Depremle ilgili Bayındırlık ve İskan Bakanlığı deprem sonrası yaptığı düzenlemelerle birlikte Akyazı'da Büyükşehir'in de onayıyla kat konusunda bir kısıtlamaya gidildi. Önceden dört katlı, beş katlı binalarımız vardı. Bugün itibariyle iki kat, iki buçuk kat ruhsat veriliyor. O anlamda çok büyük sıkıntımız yok. Depremle ilgili önlemler alınmış vaziyette. Biz de bu önlemleri yapacağımız projelerde dikkate alacağız. Deprem bölgesi olmamız hasebiyle mutlaka bunlar dikkate alınacaktır.
Hani kalın, örneğin olası bir deprem halinde vatandaşın kalacağı bir yerler, evinde kalamayacak. Onun gibi düzenlemeler de yapacak mısınız? Çadır yerleri belli olacak, atıyorum. Toplanılacak yerler belli olacak. Çünkü Sakarya'da birçok belediyede bu yok. Hatta geçenlerde Genç Bakış'ta Abbas Kuşçu'ya çıktı. Büyükşehir'in deprem bütçesi bir T L diye çocuğun biri haykırdı, gencin biri haykırdı. Yani bu çok üzücü bir şey.
Evet, tabii ki bu konularda acil eylem planlarının hazırlanması gerekiyor. Deprem bölgesi olmamız hasebiyle bunlara ihtiyaç var. Belediyeler de bu işte birinci derecede sorumlu kurumlar. Halkın bu durumlarda istifade edeceği önlemleri alarak işte çadırıyla barınma ihtiyacını karşılayacak önlemlerin alınması gerekiyor. Tabii ki biz de bu konunun üzerine eğileceğiz.
Başkanım, bir de Akyazı denince akla mafyası, çetesi geliyor. Türkiye gündeminde gazeteleri zaten az buçuk takip eden Bu haberlerle Akyazı'yı anıyor. Belediyede işin katıldı katılmadı. Bunların içinde veya dışında onu bilmem ama operasyonlarda belediyede gündeme geldi. Hatta başkan yanılmıyorsam kısa süreli gözaltına alındı. Siz bu imajı nasıl sileceksiniz ya da bu imajı silmeye gayret edecek misiniz yoksa bu böyle devam edecek mi?
Evet, e, Akyazı'da sizin de söylediğiniz gibi dönem dönem bu konularla gündeme gelen bir ilçe. Tabii ilçe halkı bu durumdan çok rahatsız. E, bu konuda mutlaka sivil toplum kuruluşları ve belediyenin müştereken çalışması gerekiyor. Belediye sosyal faaliyetlerle, kültürel faaliyetlerle halkı kaynaştırma yoluna gitmesi gerekiyor. Bu konular Akyazı'da maalesef eksik bırakılmış vaziyette. E, ama Akyazı'da güzellikler de yaşanıyor. Akyazı e, bu konularla gündeme gelmesini çok doğru bulmuyorum. Ancak biz, biz e, bu konuda önemli adımlar atacağız. Yani e, kültürel faaliyetler anlamında Akyazı'nın sosyal tesisleri de sınırlı. Mesire alanları, kültür merkezi, e, spor kompleksleri, gençlik merkezleri, Akyazı'nın önemli tesisleşme eksiklikleri var. E, bunlar da insanların enerjilerini farklı alanlarda atmalarına sebep oluyor. İnşallah bu tip tesisleri faaliyete sokarak Akyazı halkını kaynaştırmaya, var olan kardeşlik ortamını daha da artırmaya çalışacağız.
Başkanım, Akyazı'da bir tiyatro izleyebilecek miyiz mesela tesisleşmiş?
Evet, kültür merkezi, kültür merkezi düşünüyoruz.
Hayaliniz olan.
Projelerimiz arasında olacak tiyatro, sinema gibi etkinliklerin de yapılacağı bir kültür merkezi düşünüyoruz.
Şu anda sinema var mı başkanım?
Şu an yok. Esnaf Kefalet'in böyle bir çalışması var. Yeni bir bina yaptılar. İçerisinde bir sinema salonu olduğunu biliyorum. Henüz faaliyete geçmedi. Geçerse ilk sinemamız olacak.
Başkanım, siz az yaşınızda çok genç, işte genç bir ekiple yola çıktık dediniz. Son Türkiye'de gezi eylemleriyle birlikte gençlerin önemi daha da arttı. Gençler artık Türkiye gündeminin ortasına oturdu. Siz gençlere ne vaat ediyorsunuz? Gençler size niye oy versin? Sırf işte yaşınızdan dolayı mı yoksa neler yapacaksınız?
Biz bütün çalışmalarımızı gençlerle birlikte yapacağız. Onların fikirlerine önem vereceğiz, değer vereceğiz. Onlarla birlikte sosyal faaliyetler yapacağız. Onların iş alanlarını genişletme, genişletmeyle ilgili projelerimiz, düşüncelerimiz var. Gençliği önemsiyoruz. Maalesef ülkemizde gençlik pek dikkate alınmıyor. Sizin de söylediğiniz gibi bu tip kötü tecrübeler, acı tecrübeler yaşandıktan sonra gençlik gündeme getiriliyor. Şu an gençliğimizin geldiği durum maalesef e, üzücü.
Uyuşturucu ve kötü alışkanlıklar had safhaya uza- ulaşmış vaziyette. Bunlarla ilgili yapılacak çok şey var. Bu konuda sadece siyasi partiler ya da belediyeler değil, sivil toplum kuruluşları da e, bu faaliyetlerin içerisine katılarak gençlik örgütlenmeleri var ülkemizde, ilçemizde. E, bunları da bu faaliyetlerin içine katarak bir bütün halinde e, Akyazı gençliğiyle ilgili önemli çalışmalara e, imza atacağımıza inanıyoruz.
Başkanım, bunları yaparken gençliğe herhangi bir mahalle baskısı falan uygulayacak mısınız? Çünkü Türkiye'nin bazı yerlerinde hakikaten böyle sorunlar yaşanıyor. Projeleri yaparken herhangi bir baskı falan mı olacak, yoksa az önce dediğiniz gibi tamamen onların istekleri işbirliği doğrultusunda mı olacak?
Mahalle baskısı e, gibi bir şeyimiz yok, anlayışımız yok. Bizim siyasi çizgimizde e, böyle bir şey yaşanmamıştır bugüne kadar. Biz herkesin düşüncesine, fikrine saygılı bir e, gelenekten geliyoruz. Kimseye bu anlamda bir baskı yapmayı e, aklımızın ucundan bile geçirmedik. Öyle bir şeyin söz konusu olacağını düşünmüyorum. Biz e, tabii sosyal faaliyetlerde, kültürel faaliyetlerde toplumun gelişimine olumlu manada katkı yapacak konuları işlemeyi arzu ediyoruz. Yani bir gönüllülük esasıyla karşılıklı saygı, sevgi çerçevesinde e, gençlerle birlikte e, bu çalışmaları yürüteceğiz.
Onun dışında sokakta herhangi bir birine karışma falan olmuyor.
Elbette.
Çünkü duyuyoruz da başkanım, ben o yüzden soruyorum. Hani sizden de hazır şimdiden söz alalım hani seçilirseniz ileride.
Evet.
Başkanım, gelelim spora. Gençliği kurtarmanın en önemli yollarından biri de spor. Akyazı'nın başarılı bir basket takımı vardı. Birinci ligdeydi. Sonra gerekli destek verilmedi. Büyükşehir sahipsiz mi bıraktı diyelim artık, görmezden mi geldi diyelim. O destek vermedi. O gitti o takım. Şimdi nerede bilmiyorum. Hani ben de uzak kaldım. İşte bir futbol takımı var. Bal Ligi'ndeydi en son. Mücadele ediyordu. Ne oldu? Ondan da uzak kaldım belli bir medya. O yüzden tam bilgim yok. Siz bu konularda ne yapacaksınız sporda?
Spor alanında daha çok işte spor dendiği zaman hepimizin aklına futbol geliyor. Tabii daha çok bu konulara ağırlık veriliyor. Ancak ben amatör sporların da bu anlamda ihmal edildiğini düşünüyorum. Sadece futbol üzerinden sporu değerlendirmek ya da sadece o alana yatırım yapmak, o alanı öne çıkartmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bir bütün olarak işte amatör amatör branşlarla birlikte sporun önemli olduğunu, ihmal edilmemesi gerektiğini, özellikle gençliğin gelişiminde önemli rol oynadığını düşünüyorum. Bu konuda daha çok amatör branşların geri kalmışlığının önlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Akyazı'da maalesef bu anlamda spor tesislerimiz yetersiz vaziyette. Bu konuda yoğun talep var. Biz Akyazı'da üç yüz kişiyle bir anket çalışması yaptık. Halkın taleplerini aldık. Bunları değerlendiriyoruz. Öne çıkan konulardan bir tanesi de bu. Sosyal ve kültürel alanlarımız yetersiz, spor tesislerimiz yok. İnşallah bu konuda önemli adımlar atacağız. Akyazı'ya spor tesisleri, amatör branşların da içinde bulunacağı spor tesislerini yapacağız.
Başkanım, reklamlardan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte projelerinizi anlat- anlatmaya devam edeceksiniz. Şimdi reklamlara gidelim. Daha sonra yine birlikteyiz.